Elazığ'daki bombalı saldırının ardından Ankara'da teyakkuzda Başbakan Binali Yıldırım'ın programları vardı. Öğleden önce gerçekleşecek. İşte o programları kısa süre önce iptal edildi Başbakan Binali Yıldırım'ın ve şu anda konvoy ile birlikte Esenboğa Havaalanı'na doğru yola çıkmış durumda. Önümüzdeki dakikalarda Başbakan Binali Yıldırım Elazığ'a gidecek ve olay yerinde incelemelerde bulunacak. Ama Yıldırım yalnız değil. Beraberinde bazı bakanlar da var. O bakanlardan biri Savunma Bakanı Fikri Işık ki az önce o da bir açıklama yaptı. Başbakan Binali Yıldırım'la birlikte Elazığ'a gideceğini söyledi. Onun yanı sıra Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hulusi Akar da yine Başbakan Binali Yıldırım'la birlikte Elazığ'a gidecek. O da incelemelere katılacak. Tabii bu isimlerin yanı sıra Elazığ Milletvekili, Elazığ'ın 4 milletvekili Ejder Açıkkapı, Metin Bulut, Ömer Serdar, Tahir Öztürk ve Elazığ Belediye Başkanı da Başbakan'la birlikte olacaklar. O incelemelere katılacaklar. Sabah saatlerinde programları var demiştik. Orgeneral Hulusi Akar'la haftalık olan görüşmesini gerçekleştirecek. Ardından da Türk Konseyi Genel Sekreteri ile bir görüşme yapacaktı Başbakan Binali Yıldırım ama bu programlarını az önce iptal etti ve kısa süre önce de Esenboğa Havaalanı'na doğru yola çıktı. Başbakan Binali Yıldırım 3 kişinin şehit olduğu ve yüzlerce kişinin yaralandığı bombalı saldırının gerçekleştiği noktaya gidecek ve yetkililerden bilgi alacak ve orada da Başbakan Binali Yıldırım'ın beraberindeki bakanlarla ve Genelkurmay Başkanı ile birlikte bir açıklama yapmasını bekliyoruz Burcu.